Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Bro ay Roblox Büyük Babanın evinden kaçış oynuyoruz. Yaşasın. Bu arada buradan at kafasına meydan okuyorum. Yani o kaçmış, ben mi kaçamayacağım? Küçücük çocuğum, o kaçmış, ben mi kaçamayacağım? Yani. Yorumlar açıksa lütfen yorumlara at kafası mı ben mi yazın. Büyük baba korsan galiba <laughs> çünkü tahta ayağı var. Checkpoint burada. Çocuk değişmiş. At kafasını izlediğimde böyle değil. Büyük, büyük baba tıpkı <clears throat> Büyük baba tıpkı Büyük baba tıpkı karısı gibi çıldırdı. Hadi gidelim buradan. <laughs> Seslendirme yapamıyorum arkadaşlar. Biraz şey yapacağım. Çıldırmış. Bu arada arkadaşlar ben yakın zamanda büyük annenin evinden kaçış da yapacağım. Buralar mesela lavdı. Benim bildiğim kadarıyla lav olması gerekiyordu. At kafasının videosunda öyleydi ama başına çöp yapmışlar. Çıkış yolu bulmamızı istiyor galiba bizden. Bir çıkış yolu. Ne yapacağım ya? Ef. Ne yapacağım arkadaşlar? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Büyük baba burada yeni televizyon izliyor. Heh. Arkadaşlar yaptık. Büyük, büyük baba fırın açık, fırını açık bıraktı. Adımına dikkat et. Tamam. Dikkat ederim. Sağ ol. Huşt. Arkadaşlar ocaktan da geçtik. Burada bu arada at kafasından görmüştüm. Burada at kafasından gördüğüm kadarıyla şeker, sugar değil, ne vardı? But vardı. Hatta at kafası onu yemişti. Bilenler yorumlara açıksa tabi biliyorum yazsın. Huşt. Arkadaşlar şuralardan da geçtim. Suya dokununca acaba ölüyor mu? Ölmüyormuş. Ama buradaki suya dokununca öleceğiz. Ya kabarcık geldi alt taraf. <laughs> Tabakta yemek oldum arkadaşlar. Hadi oyalanmadan devam edelim. Niye? Niye bu benim başıma geliyor? Tamam arkadaşlar, şimdi şu tabaklardan da geçelim diyecektim, öldüm. Tamam, sakin. Ya niye olduğum yerde dururken nasıl ölüyorum?
Allah Allah, çok merak ediyorum var ya. Arkadaşlar altı atlamayacakmışız. Ben alttan çıkacaktım. Ya niye? Şuradan da geçirmiyor ki. Hile de yaptırmıyor. Uy. Çok zor arkadaşlar. Yani doğru ya. Oradan geçmeyeceğiz. Kapıdan gideceğiz. Kapıyı görmedim. Ve bingo. Burada ben yazmıyordu at kafasında. Bingo yazıyordu direkt. Bizde de bingo yazıyor. Ama ben de var. Ben bingoymuşum. Ben geri gitmek istiyorum. Arkadaşlar. Oh, geçtik buradan da. Şimdi geleceğimiz yer. Bu arada arkadaşlar ben at kafasını çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bak çok kolay. Kitapları göster. Bir de tıkla işareti koymuş. Kitaplara tıkladık o yüzden. Dünyanın çekirdeğinin içindeyiz. Kadeh kaldırmadan gidelim. Ne kadeh kaldırması? Biz Türk'üz ya. Kadeh kaldırmayız çocuğum. Demek istediğini anladım galiba. Hayır, anlamadım. <laughs> Hadi arkadaşlar şuradan da geçelim. At kafası. At kafası seni seviyoruz. At kafası. At kafasını çok seviyorlar. Neden? Çünkü Esma at kafasını seviyor. Zekiyim, değil mi arkadaşlar? <laughs> Şaka yaptım. Yani ne, neden yere düşüyorum? Göğe düşüyorum arkadaşlar. Burada ne var? Tamam. Dünyanın çekirdeğine ulaşmışım. Dünyadan aşağı düşüyorum hala. Hmm. At kafasını çok seviyoruz. Ya burayı neden <laughs> geçemiyorum arkadaşlar? At kafasını bırak meydan okumayı. Bir tane parkuru bile beceremedim daha. Çünkü yeniyim arkadaşlar. Yeniye göre ama iyiyim. Bunu ben yapmıştım önceden. Ama unuttum. Arkadaşlar videoyu çekmeden. O zaman çok güzel yapmıştım. Galiba dikkatim dağılıyor.
Tamam arkadaşlar. Geçtik burayı da. Checkpoint'imizi almayı unutmayalım. Yoksa ne olacağını hepiniz biliyorsunuzdur. Lambaları takip edeceğiz. Ben şu an hatırlamıyorum buradan nereye gittiğimi. Lamba bu tarafı gösteriyor. Ben de bu tarafı gideyim. Lambaya gidiyorum. Lambaları takip ederek bulmuştum. Arkadaşlar hatta at kafasında burası bir yanlış da hatırlıyor musunuz? Bir tane bunlardan gözükmüyordu. At kafası da yanıp durmuştu. Bu güncellemeli arkadaşlar. Nereye gideceğim? Buraya mı gideceğim? Yok yok, buraya gideceğim. Büyük baba <laughs> sen burada hala niye yapıyorsun? Gözün hala bir büyük bir küçük. Büyük baba hala burada. Kırmızılara basma. Bu çok kolay. Arkadaşlar. Adımla dikkat et. Zemin lavdır. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Zemin lav diye bir oyun. Biz küçükken şöyle bir oyun oynuyorduk. Gerçek herkes oynamıştır diye düşünüyorum. Küçükken yorumlara yazabileceksiniz, yazın. Oraya checkpoint'i almıştım arkadaşlar. Denedim oradaki lava deyince ölüyor muyuz diye. Tamam. Arkadaşlar bunu ne yapacaksınız biliyor musun? Üstünden atlamayacaksınız. Pardon, üstünden atlayacaksınız. O yokken geçince yine de ölüyorsunuz. Geçtim hızlıca arkadaşlar. Büyük baba delirmeden önce kullanışlı bir adamdı. Yani onu kim delirtti? Büyük anne. Bir oyunda da büyük anne, biliyor musunuz arkadaşlar? Bir oyunda da büyük annenin eh, konuşmama bile izin vermiyorsun. Dededen kaçış oyunu var. Ya! Sinir oldum sana. Sana sinir oldum. Düşürüyor bir de beni ya. Sinir olduğum zaman beni düşüreceksin her zaman. Ben bunu istemem arkadaşlar. Hadi zıplayalım. Pıçu, pıçu, pıçu. Derken Esma parçalanıyor ve hırslanıyor. Daha da hırslanıyor. Ve en sonunda Yere düşünce niye ölüyoruz merak ediyorum. Büyük baba bizi eziyor mu yani? Yere düşünce. O yüzden mi yere düşünce ölüyoruz? Ezmiyor ki. Büyük baba hala orada. Ee, niye öyle yapıyorsunuz peki? Arkadaşlar bazı oyunlar gerçekten çok saçma. Mesela bebek at kafası da kaçmıştı. Bebek şeyinden. Kreşi mi neydi? Öyle bebeğin içine girince bebeğin içindekiler timsah gibiydi. Dişler falan. Bakın büyük babanın içeriden böyle dişleri var ama dışarıdan yok. İki tane diş var. İçeride mahsur kaldık. Umarım büyük baba patlamaz. Ne patlayacak? Ne patlayacak? Bir söyler misin? Aha, en zorlandığım, en sevmediğim yer. Ef ya. Ya. Arkadaşlar. Hemen büyük babadan kaçmalıyız. Video bitmeden. Ya neye dokundum Allah'ını seviyorsan neye dokundum? Ha. Neye dokundum? Ya vay. Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Buna çok sinirlendim. Piço. Arkadaşlar dokunmuyorum, dokundu diyor. Dokunuyorum, dokunmadı diyor. Bu böyle gıcık bir şey başınıza gelirse çok sinir olursunuz arkadaşlar. Aynı benim gibi sinir olursunuz. Aha, video bitmeden hemen yap- yapmalıyız. Videonun süresi var. Özel süre. Fıçın. Fıçın. Arkadaşlar burası daha yakın. Buradan atlayayım. Büyük babanın içinde gene lazerler var. Lazerler de vardı geçen sefer. At kafasının verdiği taktiği uyguluyorum. Labirentlerde böyle kamerayı yapıp böyle yapıp geçebiliyorsun. Size de, ben de size taktik verdim. Bunları iki üç dişi var. Büyük babanın bunları tam yutuyor var ya. Kullan yapımcılar biraz şunları gerçek yap. Aha, en kötü yere geldik. Şşt.
Daha fazla eğlence için diğer oyunlara katıl. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Size bye bye diyorum. Bir annenin ev, ev parkuru obisinden kaç oynayacağız. Bir dahaki sefere. Hadi bay bay.